Bakın. Gazze'de, Gazze diyorum. Bir çocuk Allah'ın izniyle o taşı aldı, İsrail tankına vurdu. Medet ya Şeyh Abdülkadir Geylani dedi. O tank paramparça oldu, biliyor musunuz?
Allahu Ekber.
O taş tank savar oldu. Allah'ın izniyle. Bakın. Yani Yüce Rabbimizin izni dahilinde bakın. Evliyalarımız da oradalar. Vallahi bir tane zuhuratta Abdülkadir Geylani Hazretleri görüldü Gazze'de. Ben üç yüz bin kişinin yarasını tedavi ediyorum. Ve mübarek elleri sakalları kan içerisinde görüldü.
Allah.
Ve Muhammed Mustafa da Gazze'de Gazze'lilere su veriyor, dağıtıyor.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Bakın şehitler ölmez.
Allahu Ekber.
Bazı bir, bir tane sahabe var. Şehit oldu. Evliyalardan da rivayetler var. Mübarek ne yaptı biliyor musunuz? Başı kesildi. Kesilen başını diyor sol eliyle aldı, böyle tutuyor ve sağ eliyle de cihat yapıyor. Bakın başı kesildi.
Döne döne bir de.
Evet. Ve tutuyor başını, kesilen başını tutuyor.
Allahu Ekber.
Başı gövdesinde değil.
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
Bakın. Gazze'de bir çocuk. Bakın söylüyorum, Gazze'de bir çocuk. Eline taşı alıyor, İsrail tankına atıyor. Allah'ın izniyle o taş tank savar oluyor. İsrail tankı patlıyor. Pum. Allahu Ekber. Gördünüz mü? Allah isteyince oluyor. Abdülkadir Geylani Hazretleri zuhuratta Gazze'de görünüyor. üç yüz bin insana diyor su verdim diyor. Yarasını sardım diyor. Tabii. Elleri, sakalları kan içinde diyor. He. Diğer tarafta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyor? Gazze'de görünüyor. üç yüz bin, beş yüz bin insana yardım ediyor diyor. Nerede? Orada avliyalarımız var, alimlerimiz var, ulemalarımız var diyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu tarz hikayeler, tamam mı? Bunları biz anlatsak götünüzle gülersiniz. Tamam mı? İşte siyasal İslamcılar, dindarlar, dinsizler fark etmez. Ama bunu sakallı sarıklı cübbeliler anlattığı zaman bu sözde kendisine Müslüman diyenler Allahu Ekber diyor. Cezbeye geliyor. Tamam, kendinden geçiyor. Ola büyük keşif kerametler falan filan. Peygamberin keşif keramet göstermesine, Abdülkadir Geylani'nin keşif keramet göstermesine gerek yok. Şimdi sen burada bu olayı böyle anlatırsan, inandığın Allah'ın ne kadar güçsüz olduğunu bir nevi kendin itiraf etmiş olursun ve dinden çıkarsın. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Bakın. Bunun için öyle üst düzey bir beyninizin olması gerekmiyor. Bir Allah var, her şeyin üzerinde gücü olan, her şeye ol deyince olan ve öl deyince olan, ölen. İsrail Gazze'yi bombalıyor. Ne yapıyor? Gazze'li bir çocuk eline taşı alıyor. Anlattığı şekilde şey yapalım. Taşı fırlatıyor, taş tank savar oluyor ve tank patlıyor. He. Şimdi bir, Madem Allah Gazze'li çocuğun elindeki taşı alıp fırlattığında onu tank savar yapacak kadar güce sahip, orada İsrail askerlerini niye yerle bir etmiyor? Madem alimler, ulemalar, evliyalar Gazze'de, bu zamana kadar kırk bin elli bin insan niye öldü Gazze'de? Bu kadar gücü olan bir Allah kırk bin elli bin insanın ölmesine sesini çıkarmadı. İsrail'e müsaade etti ve bir çocuğun eline taşı alıp İsrail askerlerine atmasıyla onu da tank savar yapıp İsrail'i tankı yerle bir etti. Şimdi anlatılan hikayeyle bahsedilen Allah'ın gücü iki arada bir derede kaldığında düşünebilen insanoğlu için bu işte bir pokluk vardır kardeşim. Ben olayı ancak böyle anlatabilirim size. Bak bu tarz yalanlara, bu, bu tarz saçma sapan sözde yok efendim keşif keramet muhabbetlerine, bu tarz hikayelere inanmayın. Yok alimin evliyanın bir tanesi varmış da ölmüş. E ne yapmış? Demiş ki ben ölmeden önce öldüğümde kefenimi suyumu koyun demiş. E, kefenini suyunu koymuşlar kenara. Adam ölü böyle yatıyor. Bir gelmişler ki aman ya Rabbi, adam gus, gusül abdestini almış. E, öldükten sonra alınan abdest var ya, kendini yıkamış, bir de kefenlemiş ama ölmüş. Ko- koydukları da ölü. E, bakmışlar bacıkları bile bağlı. Allahu Ekber. Bu olur mu? Olur. Arkadaşlar lütfen. Lütfen. Tabii şeyde Münbiç'te, Münbiç'te bir tane alim var. Alim mezarında yatıyor. Ne oluyor? Geliyorlar D H'lar mı? Onun mezarını yıkmaya. Kepçeler kırılıyor. Tabii kepçe kırılmış. Vulu! E, sonra ellerine balyoz alıyorlar. Kepçelerin kırıldığı yerde bak o kadar salaklar ki D H'lar ellerine balyoz almışlar. Mezarı yıkmaya gidiyorlar. Elleri donuyor. Of. Çay için çay vallahi. Çayızı, viskizi, rakızı tabii. Baba için baba. Baba için. Bu kafaya yemin ediyorum var ya bak ben yıllardır çaycıyım kardeş. Ben böyle kafaya ulaşamadım. Bu nasıl bir kafadır? Bu nasıl bir iştir ya? Ya gerçekten akıl sağlığımız yerinde mi kardeşim ya? Vallahi billahi ya. Ya bu tarikatların keşif keramet kitapları vardı. Ben de zamanında bu kitaplardan okumuştum. Ne yazıyor diye. Tamamen hayal ürünü. Tamamen saçma sapan hikayelerle insanları kandırma, insanları kendi şeylerine çekme.
Zaten bir şeyh dediğiniz o insan eğer keşif keramet göstermeye başladıysa ve o keşif kerametten dolayı o şeyhin hatalarının olduğunu anlarsın. Tamam mı? Zaten bu tarikatlarda bu vardır. Şeyhin keşif kerametinin ortaya çıkması demek o şeyhin bir kusurunun olduğu demektir. Tamam mı? Olaya bakarken böyle bakacaksın. Bilmiyorsunuz, ne tarikat biliyorsunuz, ne cemaat biliyorsunuz. Hiçbir şey bildiğiniz yok. Kendinizi geliştirmemişsiniz, cahil kalmışsınız. Size bunları anlatmaya çalışıyoruz. Kafamızda bu şapka var diye bizi kale almıyorsunuz. Kafamda şapka olmasa da olur. Problem yok. Çünkü sizde beyin yok. Sizde derken kendi kitlemden bahsetmiyorum. Dışarıdan beni izleyip anlamaya çalışan ama anlayamayan bir de suçlayanlardan <laughs> bahsediyorum. Ondan dolayı siz böylesiniz. Siz, siz böylesiniz. İşte bizim bir Şaban Hoca vardı. Hiç unutmam. E, o zamanlar çocuğuz. Camiye gidiyoruz. Dedem camiye götürüyor beni. Ahmet Hoca cami imamı böyle güzel işte e, şeyden bahsediyor. İslam'ın şartı, imanın şartı, namaz, abdest, işte insanın temizliği, memizliği, işte Müslümanın ahlakı, mahlakı bu tarz şeylerden. İşte namazda ne okunur falan bunlardan bahsediyor. Tabii bizim cemaat Ahmet Hoca'yı tınlamıyor. Böyle yapıyorlardı. Bak şimdi. Bizim Şaban Hoca bir gün geldi. Kadir Gecesi. Bizim şeyde Ahmet Hoca da Şaban Hoca ondan büyük diye buyur dedi, geç dedi hocam dedi, sohbet anlat dedi. Oturdu baba Şaban Hoca e, başladı Hazreti Ali'nin hikayelerinden. Hazreti Ali aldı kılıcı, Bedir'de gidiyor, Allah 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 Allah. <laughs> Tamam mı? Ondan sonra oradan Hamza geliyor, buradan Ömer geliyor, peygamber oradan falan. E baba bizim cemaat Allahu Ekber, bizim cemaat uçtu amına. Ulu, herkes bağırıyor bir taraftan oradan Allah buradan yallah diyenler. Zikirler bir ora cami kaynadı anasını satayım. Hocam hocam namaz bitti hocam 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 hocam. Herkes eline yapışıyor Şaban hocanın. Şimdi o zamanlar çocuğum bak, çocuk aklımla şöyle döndüm Ahmet Hoca'ya, cemaat çekildikten sonra dedim ki ya hocam dedim, bu ne anlattı dedim. Ne anlattı dedi fakir. Ne anlattı dedim hocam. Ya bize ne dedim Ali'nin kılıcını sallamasından, Ömer'in koşmasından, işte Hamza'nın bilmem şunu yapmasından. Ya namazı nasıl kılacağını bilmiyorlar. <laughs> Zekat vermeyi bilmiyorlar. Zekatı bilmiyor, Müslümanım diyor, tamam mı? Abdest almayı bilmiyor, teharet bilmiyor. Adam Hazreti Ali'yi, Ömer'i, Osman'ı duymuş baba uçuyor anasını satayım. Buna din diyorlar. Hikayelerle büyütülmüş, hikayelere inandırılmış bir kitle. Kusura bakmayın uzatıyorum ama maalesef böylesiniz. Sizin Müslümanlığınız bu. Bu olduğu için de sizi daha çok kandıracaklar. Daha çok inanacaksınız böylelerine. Artık uyanın biraz. Hikayelerin peşinden koşmayın.
Kara ulaşımına, otobüslere mutlaka sivil polis koyun.
Gelsin. Hemen tahrik edenleri arada kavga çıkaranları atın. Apar topar alın içeri bu hainleri.
Efendim İstanbul ve Tekirdağ'da doktorlara, hemşirelere yönelik operasyon. Daha önceki videolarımızda bu haberden bahsetmiştik ama tapeler mapeler ses kayıtları tabii basına yansımamıştı. Daha detaylı bir şekilde bu haberin üzerine gidildi. Bomba bir haber. Resmen devlet dolandırılıyor. Devletin içerisindeki doktorlar, hemşireler anlaştıkları özel hastanelere doğum yapmış çocukları gönderiyor. Orada küvezde müvezde bir şekilde kalıyor çocuklar. Günlerce belki aylarca. Devletten bunun parası alınıyor ve bu çocuklar burada ölüme terk ediliyor. İlginç diyaloglar. Efendim on dokuz Ekim iki bin yirmi üç günü şebekenin anlaştığı bir hastaneye İstanbul dışından sevk edilen ve yeni doğan yoğun bakım servisine yatmış, yatışı yapılan bir bebek hayatını kaybediyor. Tamam. Polisin altı aylık dinleme yaptığı dönemde meydana gelen ölüm olayında hastanede görevli hemşireler yoğun bok, yoğun bokum, yoğun bakım doktoruna bebeğin solunum yoluna gıda kaçması sonucu hayatını kaybettiğini söylüyor. Görüşmede doktorun aspirasyondan mı öldü sorusuna hemşire öleceği zaten belliydi. Hemşire arkadaşı yemeği yedirmiş, gazını almış, bir sonraki bebeğe geçtiğinde ölmüş. Fark ettiğinde geri döndürme şansı yokmuş. Hmm. Güzel. Konuşmanın devamında ise bebeğin ihmalden ötürü hayatını kaybettiğini gizleme çabaları yer alıyor. Kayıtlara göre hemşire doktora dosyada kötüleşen entübe olmuş gibi göstereyim. Bu şekilde ölüm kaydı düşelim mi diyor. Hemşirenin önerisini olur diyen doktora hemşire tekrar diğer günlerde stabil, yani entübe edilecek bir durum yok ama öldü bir kere ne yapalım derken doktor ise skandal bir şekilde diğer günlerde de yani hastaneye geldiği günden itibaren entübe olarak göster. Hayırlısı olsun, üzüldüm bu çocuğa, zaten ölecekti kurtuldu talimatını veriyor. Öte yandan bebek hayatını kaybettiğinde yoğun bakımda görevli doktorun o esnada hastanede olmadığı, e, hemşirenin telefonla ulaştığı başka bir doktor tarafından müdahale için yönlendirildiği de tespit ediliyor. Vay baban goruna. Neyse. Efendim, tapelere hastanede görevli hemşirelerin doktorlarla ve kendi aralarında skandal konuşmaları da yansıyor. Hemşire Ç D'nin telefonda görüştüğü doktor İ G'ye hasta bir bebek hakkında bu bir seksen seksen iki oluyor. Sonra doksan sekiz oluyor. Artık ben bıraktım. Ölüyor mu ne yapıyorsa yapsın ya dediği konuşma kayıtlarında belirtildi. Belirlendi. Yine hastanelerin birinde görevli iki hemşirenin hasta bir bebek hakkında yaptığı konuşma kan donduruyor. Hemşire H B'nin M S'ye çocuğu öldür sözüne hemşire M S öldüreceğim de öldürsem de bir dert biliyorsun şeklinde yanıt veriyor. Hmm.
Hastanede entübe haldeyken hayatını kaybeden bir bebeğin ölümünden sonra ölüm dosyası hazırlayan hemşirelerin hayatını kaybeden bebeğin dosyasında akciğer grafisi olmadığını fark ediyor. Durumu yine durumu yeni doğan yoğun bakım doktoruna belirten hemşireler doktorun entübe durumdaki başka bir bebeğin akciğer grafisini çekin, ölen bebeğin dosyasına koyun. Hmm. Güzel. Olay böyle gidiyor arkadaşlar. Durum bu. Güzel. Devleti dolandırmışlar. Milletin çoluğunu çocuğunu öldürmüşler. Parayı da cukkalamışlar ve bu parayı afiyetle yemişler. Ee, yemişler ama bıçamamışlar, yakalanmışlar. Bu sadece İstanbul ve Tekirdağ arasında bir hastane arkadaşlar. Bunun gibi Türkiye'nin neresinde ne dönüyor bilmiyoruz. Çoluğunuza çocuğunuza dikkat edin. Tamam, çoluğunuza çocuğunuza dikkat edin. Yani artık öyle bir hale gelmiş ki herkes para için yani ne yapacağı belli değil. Yeni doğan bebeğe bu zulmü, bu işkenceyi yapacak olan sözde doktorlar, hemşireler hani size bize neler yaparlar. Allah sonumuzu hayretsin. Allah doktorun da insaflısına, merhametlisine denk gelmeyi nasip etsin. Artık o hale geldik. Hayırdır? bir milyonluk daireleri üç milyona, beş milyona satan bazı müteahhitler, bazı şirketler, bazı firmalar batıyor mu? Dün ekonomist Turan Bozkurt bomba bir tweetle geldi. Bomba iddialarla geldi arkadaşlar. Önemli, dinleyin. Turan Bey diyor ki, Londra tefecileri bayram ederken inşaat sektöründe iflas ve konkordato kasırgası koptu. Kulisler bunlar daha iyi günler diyor. Rams Yapı vadesinde ödemeler aksıyor, taşeron firmaların işçileri alacakları ödemeden mesaiye başlamayacak. Özsoy Grup konkordato ilan etti. Etiman, Venüs Beton otuz Nisan iki bin yirmi dört vadeli on beş milyon T L'lik çeki yazdı. on beş milyon T L'lik çeki yazıyorsa bu gerçekse yani on beş milyon nedir? Allah Allah. Özsoy Grup çekleri yazıldı. Karadeniz Nalbur Avcılar çekleri yazıldı. Zerkon Yapı Bakırköy ma- mali darboğaza girdiği iddia ediliyor. Bu iddia. Evren İnşaat İzmir piyasa yaklaşık iki yüz milyon T L borç bıraktı. Ola. Perla D T M İzmir ve Beyaz Eşya Dünyası A E S Hatay battı. Piyasada bir milyon T L üzeri çeki var. Zenit Alüminyum, Gölcük ve Sienka Alüminyum Sancaktepe iflas etti. Daha neler neler arkadaşlar. Bunlar bilinenler. İşte maalesef bu piyasada bazı şeyler e, bu tarz ekonomistlere, bu tarz gazetecilere Hemen gitmiyor. Yani olay patlıyor, patladıktan bir hafta sonra gidiyor. O bir hafta içerisinde de parasını kurtarabilenler kurtarıyor. Ya da bu iddialar yalan. Bilmiyoruz. Herhangi bir yalanlama gelmedi biz bu haberi yapana kadar. Yani e, peki sormak lazım. bir milyonluk daireyi üç milyona satarken problem yoktu. He? Ne oldu da bir anda battınız baba? Ne oldu da bir anda iflas ettiniz? Ne oldu da bir anda konkordato ilan ettiniz? Ne oluyor kardeşim? Ne oluyor yani? Gerçekten iflas etmişler midir? Batmışlar mıdır? Ya da gidişat kötü, baba kolla götü. Biz piyasadan çekilelim, alabildiğimizi alalım, yolumuza bakalım. Topuk mu acaba? İnsanın aklına direkt bu geliyor. Acaba birileri batmadığı halde topuk mu yapmaya çalışıyor? Gidişatın kötü olduğunu gördü. Yani akıl mantık işi değil. Abi batsınlar Allah belalarını versin diyenler olabilir. Bunların batması problem değil. Keşke sadece batma muhabbeti bunlarla sınırlı kalsa. Bunlara para bağlayan, altında çalışan kim varsa, yan taraftan betoncusu, demircisi, kalıpçısı, işçisi, elemanı, çivicisi hepsini koy işin içine. Hepsi batıyor. Sadece bir kişinin batması onu batırmıyor. Hepsini batırıyor. Ve bunun gibi üç dört tane firmanın kötü durumda olması demek, altında çalışan kim varsa hepsinin batması demek. Domino etkisi. Peki bu konuda sizin düşünceniz nedir arkadaşlar? Tabii bu inşaat sektörüne nasıl yansır? Ev fiyatları düşer mi düşmez mi? Bu faiz ortamında millet bankaya bulaşmamak için e, gidiyor evinin fiyatını düşürüyor ama bakalım göreceğiz. Şimdi efendim Türkiye'de araba alım satımı. Maalesef insanlar birbirine güveniyor. Diyeceksiniz ki abi güvenmeyip ne yapacağız? Bir insanlığımız kaldı. Kalmadı kalmadı. Kardeşim insanlığımız kalmadı bizim. Bizim birbirimize güvenme diye bir şeyimiz olamaz. Biz yüzde doksan dokuz nokta dokuzu sözde Müslüman olan bir ülkede birbirini çok rahat bir şekilde dolandıran ve bunu da Müslümanlık kılıfı altında yapan bir zihniyetiz, bir toplumuz. Onun için güven olmaz. Hele ki araba alım satımı sırasında hiç güven olmaz. Çocuğun bir tanesi gitmiş cami müezzininden araba almış. Türkiye'nin işte sosyal medyada sürekli videolarına denk geldiğim ekspertiz olarak çalışan bir abiye de götürmüşler arabayı işte. Eksper bakıyor sağına soluna. Adama diyor ki teşekkür edin adama diyor. Size bir araba fiyatına iki araba satmış. Çocuk böyle bakıyor. Tamam nasıl yani diyor. Bu araba iki arabayı birleştirmiş bir araba yapmış. E adam çocuk diyor ki ya abi diyor arabanın içerisinde tesbih vardı, seccade vardı, namazlık vardı işte. Bu cami imamı bizim mahallenin cami imam, şey, cami müezzini. Cami imamı diyorum. Şimdi imamlar der ki müezzin yaptı, imam yapmadı falan. Şimdi onlarla da ders düşmeyelim. Sonra okurlar, üflerler, südüklüğümüzü bağlarlar da cullayamayız. Neyse. <laughs> Tabii ister istemez şok yani. Nasıl olur bu? Yani böyle olur arkadaşlar. Çok güzel. Bak her zaman olumlu yönden bak. Bir araba alacaktın, iki araba aldın. Niye bu, bu açıdan düşünmüyorsun da ben dolandırdılar, ben, ben dolandırıldım olarak bakıyorsun olaya?
Sen alıyorsun. Satan kim?
Satan yok. Satan burada değil.
Burada değil mi?
Evet.
Ha. Kim?
Kendisi yok, tanıdık.
Yabancı mı? Arkadaş mı? Tanıdık mı? Tanıdık mı?
Evet.
Ama size kıyak yapıyor.
Ne açıdan? Evet.
Size bir araba yerine iki araba veriyor. Ha. Ciddiyim ama gülme. Önü başka, arkası başka arabanın, tamam mı? Haberin olsun. Ekleme. Ha, derken? <laughs> Ekleme, tamam mı araba? Haberin olsun. Var mı başka sormak istediğin bir şey?
Teşekkür ederim.
Biliyor muydun ekleme olduğunu? Ekleme araba. Tüm evrakları içeri bıraktım. Seni seviyorum. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Ya hala parlıyor. Oğlum ciddiyim ben ya. İnanmak mı istemiyorsun?
İnanmak istemiyorum tabii ki de abi, nasıl inan?
Parayı verdin mi?
Verdim parayı.
Ha, parayı verdiysen. Geri iade et. Ciddiyim ben, şaka yapmıyorum. Hala şakaya vuruyor ya.
Cami müezzini bunu satan. Bizim mahallenin cami müezzini.
Nasıl?
Ha, aynen.
Caminin müezzini mi? Bak caminin müezzini.
Arabayı aldığımda içinde tesbih falan vardı, namazlık falan var dedim, beni kandırmaz herhalde.
Ne gerek var kardeşim? Niye böyle düşünesin ki? Al, iki araba satmış cami müezzini. Yani belki bir de şöyle düşün. Şimdi cami müezzini araba ortadan ikiye bölündü. Belki de oturdu, dua etti ve o araba otomatikmen Allahü Teala tarafından birleştirilmiş de olabilir. Yani okunmuş, üflenmiş bir araba. Belki ömür boyu kullanacak. Sürekli genç kalacak, yıpranmayacak. Hiç ustaya mustaya götürmeyecek. Ve belki çok keşif kerameti açık bir araba. Niye böyle düşünüyorsun? Neden böyle kötü yönünden bakıyorsun olaya? He? <laughs> Lan oğlum, araba alıyorsunuz lan. Lan az daha dikkat. Bir de parayı da vermiş. Yazık, yazık, yazık. Olur böyle şeyler genç. Yani kazık yedikçe, kazık yedikçe tecrübe kazanacaksınız. Olur böyle şeyler. Tabii diğer taraftan da sosyal medyada cinsel terapist, yani cinsel terapist de demeyelim de. Hanımefendi Buse Aydın'dı galiba adı, şey yapıyor. Cinsel deneyimlerini anlatıyor. Kadın erkek ilişkilerini anlatıyor tabii. Bazen böyle tuhaf tuhaf cisimler, nesneler kullanıyor. beş yüz elli bin lira ceza gelmiş. Niye? Uzmanlık alanı değil. Hmm. Uzmanlık alanı değil he? Peki sorması ayıptır benim büyük devlet yetkililerim. Ee, peki Buse Hanım bu konuda uzman olduğunu size e, nasıl ispatlayacak? He? Yani cinselliğin herhangi bir okulunu okulunu mu yaptınız siz? Veya ne yapsın Buse Hanım? Bir tarafına bir sayaç mı taksın? Günde kaç tane, yani buradan yanlış anlamayın. Yani hakaret babında söylemiyorum. E, kaç insanla ilişkiye girdiğini veya bir kadının veya bir erkeğin uzman olması için kaç insanla ilişkiye girmesi gerektiğini nasıl anlatacak? Yani nasıl ispatlayacak? Yani bir yerine sayaç mı takacak kardeşim? Yani nasıl olacak bu? Ha? Ve sizi nasıl ikna edecek buna? Ne yapalım şimdi biz? Hele bir söyleyin devlet yetkilileri.
E, millete beş yüz elli bin lira ceza gönderiyor ama sen ona yol göstermiyorsun. Madem uzmansın git şuradan belge al demiyor. Bu cinselliğin, minselliğin belgesi bilgisi mi varmış? Nasıl oluyormuş bu, anlamadım yani. Evet arkadaşlar, bugün on tane e, erkekle ayıptır söylemesi aşna fişna yaptım. Bunlardan e, edindiğim tecrübeleri size aktaracağım. <laughs> Ya kadınla fark etmez. Devlet ya, tabii hepsine de şey kesecek. Tabii fatura kesecek. <laughs> Ondan sonra onu devlete vereceğim. Diyecek, bak arkadaş ben çalıştım. <laughs> Prim gün sayımı doldurdum, artık ben uzmanım. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. <laughs> Yani hadi şeyi anlarım. Influencer, influencer muhabbetini anlarım. Hani onlar ürün tanıtıyorlar ve ürün tanıttıkları için de işte oraya reklamdır, reklam değildir yaz yoksa ceza gelir. Bunu anlarım da babacığım cinselliğin ürünü mü var anasını satayım? Ne yapsın adam yani? Yattığı erkeği mi getirsin çıkarsın? Bak ben bununla yattım haberiniz olsun mu desin yani, veya kadını mı çıkarsın? Bu nasıl saçmalıktır ya? Evet şu an elimde erkek arkadaşımın donu var falan mı? Böyle mi olacak? Ya nasıl olacak bu? Konu, konu niye dallandı budaklandı? Allah Allah. Cumhurbaşkanım benim liderim, öncüm, yiğidim, benim babam, benim canım Recep Tayyip Erdoğan'ım diyor ki bizim diyor çok büyük diyor yeraltı diyor zenginliklerimiz abi yoktur be diyor. Ee, bizim diyor alın terimizden başka yapacak bir şeyimiz yok diyor. Abi reis ve seçim döneminde Akdeniz'den osuruk gazı, Karadeniz'den de petrol çıkartıyordun be. He? Senin trollcüklerin sağda solda bağırıyordu be, açın pencereleri, açın kapıları, doğalgaz bedava, bedava diyorlardı be reis be. Reis yine bizimle taşak geçtin be. <laughs> Abi Lozan iki bin yirmi üçte bitecekti, yeraltı kaynaklarımızı çıkartacaktık be. Abi <laughs> dur lan şöyle devam et, böyle güzel bir şey. Abi Lozan bitti be, yerin altına baktık hiçbir pok kalmamış be. <laughs> Şimdi de şey diyecekler. Baba Lozan Anlaşması'yla beraber diyor zaten her şeyi çıkarttıkları için diyor. Bize diyor hiçbir şey kalmadı.
Ya da şöyle mi bakalım acaba olaya? Vallahi yıllardır uğraşıyoruz. Kazmadığımız dağ, telef etmediğimiz orman kalmadı. Yani bu zamana kadar da yerin altında hiçbir kaynak kalmadı. Bir zenginliğimiz falan yok. Hepsi bitti. Bu saatten sonra e, osurup osurup ısınacağız. Ona doğru <laughs> gidiyoruz arkadaşlar. Bu bir itiraftır. Lozan Lozan diye kıçını yırtanlar iki bin yirmi üçten sonra Lozan bitecek, her şey güzel olacak diyenler iki bin yirmi üç bitti. Değil mi? Lozan da bitti. Daha beter olduk mu? Oldu. Şimdi dönüp diyorlar keşke Lozan bitmeseydi. İş ona geldi. Yapacak bir şey yok be. Reisin seçimi kazanmadan önce iki bin ikide, belki iki bin ikiden de önce bir televizyon programına katılmış orada. Ya sanki bu günleri yorumlamış be.
Meydanlar açız açız diye bağırıyorsa, evinin kirasını ödeyemiyorsa, suyunun parasını ödeyemiyorsa, elektriğinin parasını ödeyemiyorsa ve artık yandım Allah diyorsa benim halkım, vatandaşım, yüzde yirmi beşi açlık sınırının altındaysa, yüzde ellisi
Halk aç, geçinemiyor, yüzde yirmisi işsiz missiz neler neler söylemiş reis. Aradan tam yirmi dört sene geçmiş, ülkeyi yönetmiş, yirmi dört senenin sonunda gene emeklisi perişan, gene işçisi aç, gene insanları işsiz, gene yoksulluk. Yani değişen hiçbir şey yok. Peki dönüp siz reise oy verenlere sesleniyorum. Siz bu adama niye oy verdiniz? yirmi üç sene, yirmi dört sene önce çektiğiniz acıları tekrardan çekmemek için oy verdiniz değil mi? yirmi dört senenin sonunda gene aynı noktaya geldiniz. Hı? O zaman alıyordun altı lira, çekiyordun aynı açlığı, sefilliği. Şimdi alıyorsun on lira, çekiyorsun gene açlığı, sefilliği. Değişen ne? Hiçbir şey. Acı çeken sen. Bir de üstüne oy verip, inadına oy verip, inadına acı çeken sen. Bana da ne demek düşüyor? Beter olun demek düşüyor. Bu saatten sonra ne diyeyim kardeş, size mi üzüleceğim, size mi ağlayacağım? Çok da talaşımaydı.
A K P'nin Siirt Pervari Belediye Başkanı Teyyar Özcan Ankara'da bir pavyonda felekten bir gece çalmış. Yapmaması gereken şeyleri yapmış. Yanında kendi karısı olmadan başka bir hatunla video resim çektirmiş. Tabii ki belediye başkanının şoförü belediye başkanıyla ters düşünce onun için beş yıl hapis yattım, onun için kalktım, uyuşturucu taşıdım diyor. Ve videoları sosyal medyaya çekiyor. Şimdi A K P'li belediye başkanı pavyona mı düştü diyelim? yetmiş dört bin lira fatura. Voleo. Kim bilir ne yediler ne içtiler. Aa, hadi gene iyisiniz. Yaparsa A K P yapar.